Merhaba sevgili aslanlar. Burcunuzda birleşen Venüs ve Jüpiter sizi oldukça şanslı ve bereketli kılıyor. Bu dönemde yaptığınız girişimler tahmin ettiğinizden daha verimli olabilir. Aşk, romantizm, eğitim, seyahat ve ticari konularda önemli fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Kendinizi iyimser ve mutlu hissetmeniz mümkün. Bugün bir Temmuz iki bin on beş Çarşamba, Merkür günündeyiz. Güne Yay burcunda ve boşlukta başlayan Ay on iki onda Oğlak burcuna geçecek. Dolunay fazına doğru ilerleyen Ay, yaşamlarımızdaki olayları daha görünür hale getirebilir. Geçmişle ilgili konuları sorgulayabilir, gelecekle ilgili kaygılar hissedebiliriz. Bugün Aslan burcundaki Jüpiter ve Venüs birleşecek. Şans ve bereket gezegenlerinin kavuşması yaşam enerjimizi ve coşkumuzu arttırabilir. Aşk, çocuklar, sanat, eğlence, ün, başarı ve maddi konularda mutluluk ve doyuma ulaşılabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz